Kızım. Hadi. Yeni bir günden herkese günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Umarım sizin için her şey yolundadır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bizler de çok çok iyiyiz. Kuzum, erken yatan erken kalkar mantığıyla <laughs> dün akşamı geçirmiş bulunmaktayım. Saat dokuzda yatağa gittim. Şeyler gibi. Hani okula gidecek olan öğrenciler gibi falan. Ah, yetti mi yetmedi ama anca <laughs> anca dokuza kadar dayanabildim dün. Tabii şimdi geç geldiğimiz için öğleden sonra böyle bir uzanma falan şansım olmadı ya. Anca dokuza kadar dayanabildim. Hadi kızım. Ay ne kokladı arabanın teker, tekerini ne kokladı. Neden? <laughs> Ha, büyük ihtimal şey böyle çiş falan yapıyor ya köpekler. Kokusu kaldıysa. Oh, gördüğünüz gibi <laughs> soğuk. Yarı kış. Yarı kış bir havamız var. Yağmur böyle puf kuruyor. Annem öyle der ya, puf kuruyor. Çöplerimiz çıkmış. Yeni günden anca bu kadar. <laughs> Daha gün bize ne getirir bilmiyoruz. Turumuzu atalım, kahve içelim. Ay, o kadar çok üşüdüm ki şu an telefona bir bakayım dedim. Kaç derece? on üç derece arkadaşlar. on üç derece çünkü misal mont giriyorum ya öğleden sonraları. Fakat ben onun altına tişört, hani tişörtün üzerine montu giriyorum. Hani o kadar da eksi falan değil ya. Şimdi <laughs> sırtımda böyle uzun kollu, hı hı, ne o pijama üstü kalın olanlardan ve mont olmasına rağmen büyük ihtimal sabahın sabah böyle kalkmışsın ya sıcacık yatağından ama of, biz hala dolanıyoruz. İlk çıktığımda üşümedim, şu an çok üşüyorum. Çok fena. on üç derece, on üç. Sizin oralarda kaç derece? <laughs> Oh. Ama ben severim, çok severim. Kışı da severim, böyle havayı da severim. Böyle havada evde olacaksın işte. Değil mi aşkım? Böyle sobanın karşısında <laughs> alacaksın kitabı, yatacaksın. Gel. Nereye gidiyor? Ah, bir oradan bir oraya. Kızım nereye isterse. Bakar mısınız benim deli kızıma? Bir dakika çevireyim sizleri şimdi. Bir daha kendime çevirdim. Hiçbir şey görmüyorsunuz ama. Pufi. Pufi bir bekle. Ne oldu kızım?
Bak Puffy. Kız. Hiç bakıyor mu bize? Çok mutlu. Sabah bir gördü o. Yani çıkacağız ya şimdi. Her sabah çıkıyoruz zaten de. Neden çıkarmayacağımı düşünüyorsa. Zıplıyor. Aşkım ya. Gitti babasının üzerinde tepindi. Ben çıkıyorum diyor. Kız. Alo, eve gitmeyeceğiz mi bugün? Gel buradan. Buradan Puffy. Bak araba geliyor. Bleib. Bleib. Burada bekle. Tamam mı? Bekle bakayım. Puffy. Hadi şimdi bu tarafa. Bu tarafa aşkım. Hadi bakalım. Oradan gitmeyeceğim. Kız nereye gidiyoruz? Hadi kahve içeceğiz, daha işe gideceğiz. <laughs> Mahalleyi dolanmamı istiyor. Puffy lütfen. Kom. Hadi kızım. Hadi gel bak buradan buradan. Aferin benim kızıma. Ay tatlı dil yılanı bile deliğinden çıkarırmış ya. Kız nereler? <laughs> Ay biz dolanıyoruz arkadaşlar. Eve gidemeyeceğiz. İlle de böyle fazladan turlamak istiyor benim kızım. Hadi gel aşkım. Gel. Karanlık ortalık ya. Görmüyor musun? Bizden başka kimse yok. Hadi. Oh, yürüyemedi. Yürütemedim. Etrafı göstereyim. Bir şey görünmüyor tabii ama. Kızım. Ay ne var bu kadar koklanacak anlamadım. E ne korktun? Ne korktun benim şapşık kızım. Yok bir şey orada. Hadi gel. Bufi hadi hadi evin yolunu tut bakayım artık sen. Hadi bakayım. Çok şımardın. Dur araba geliyor. Heh. Hadi bakalım.
Girdiğimiz zamanı.
İşe gitme zamanı. Oh hala yağıyor.
Kış geldi Zeyno, kış. Ne zannetsin?
Geldi mi dersin?
Almanya burası. Yani yani bizim bölge. Böyle işte.
Vallahi tüm Almanya genelinde yine sel uyarıları falan var.
Bir ay yazımız var.
Çok yağacakmış.
O kadar.
Yeter o kadar. <laughs> Çok bile. <laughs> Hadi bize kolay gelsin.
Geldik işten arkadaşlar. Ve her zamanki gibi yemek. Yemek operasyonu. Burada pilav yapacağım. Pirinç pilavı. Burada da et kavuruyorum. Şimdi bir suyunu çeksin önce. Dur bakayım. Tavayı şöyle çevireyim. Hemen çıkmadan şu an dört buçuk. Yine çok çalıştık bugün. <laughs> Ama iyi oluyor, iyi oluyor. Bakmayın. Şikayetçi değilim yani.
Tek şikayetim bugün şu kollarıma <laughs> kuvvet. Omuzlarım koptu koptu. Ömür peynir var ya, büyük doze. Doze neydi? Konserve gibi büyük. Onun bir tanesi bir kilo mudur? Bilmiyorum. Ne kadar büyük. Onda altı tane var bir kolide. Ay koptu kollarım bugün. Aksiyonda yani indirimde olacak. Çok verdi onlardan bugün. Ay diz diz bitmiyor. <laughs> Baya bir yoruldum. Yani çok yoruldum. Ve turtalar var. Turta yazıyor da böyle Fransız markasının turtaları, hiç bakmadım içinde neler var neler yok ama böyle pırasalı, peynirli, sonra hmm, neydi o diğeri? Ispanaklı böyle turta değişik değişik. Hazır atıyorsun fırına, pişiriyorsun ya da yarı pişmiş bir şey bir şekilde, bilmiyorum, biraz pişiriliyor galiba. Ama pırasalı olan ilgimi çekti ama tabii hani ne içerir bilmiyorum. Onlara baktım, üzerine de yazmışlar Emily in Paris diye. <laughs> Var ya öyle bir dizi Netflix'te. Böyle Eiffel Kulesi'nde. Onları attık tüm gün. Çok ağırdı. Ben hala o masaj aletini bulamadım. Kablosunu buldum, aparat yok. Nerede bilmiyorum. Şöyle bir yapıştırsam şuralara da. Şu ameliyatlı kolum biraz ağırdı. O yüzden dedim evde hiçbir şey yapmayacağım bugün. Ama yemek yapmadan <laughs> olmuyor. Böyle bir pilav yapayım dedim. Eti kavuralım. O kadarcık. Başka hiçbir şey yapmayacağım. Çok az çorbam kalmış. O da var. İdare edeceğiz bu akşamı da. Bana sorsanız iki yumurta kırar yerdik de. Hadi dedim zaman var. Bir saat var daha çıkmama. Beş buçuk gibi çıkıyoruz ya ablamla. Bahçede dinlenirim. Şu arpa şehriyi yakmasam. Pirincim de burada. Yıkadım. Hazır. Onu da şöyle alayım. Süzülsün diye koymuştum. Ay. Şimdi ocak bakıp batacak. Ocağı ovala falan. Dün Allah'tan çamaşırları bitirdim. Dün Allah'tan çamaşır işi bitti. Böyle bir kuruttum her birini. Katladım, topladım. Hmm. Ben şunları çabucak yapayım. O arada da bir şeyler izliyorum. <laughs> YouTube'da. Kulaklığım da burada. <laughs> Bunu takınca böyle bağıra bağıra konuşuyorum ya, sağ, sağırlaşıyor insan. O yüzden çıkardım. Bir şeyler izliyorum. Aynı zamanda kahvem nerede? Ah, kahveyi bitirdim, tekrar açtım. Tekrar açtım, bu yeni.
Ay, aynı zamanda kahve yaptım kendime. Şuraya koyayım. Şimdi birazdan tablet olmayacak çünkü bunun başında durmam gerekiyor. <laughs> Telefon alacağım, şuraya koyacağım. Hem izleyeceğim hem yemekleri pişireceğiz. Değil mi? Şu televizyonu mu açsaydım? Ne yapsaydım? Böyle bir şey konuşsun, tırıldasın. Oy oy. Kızlar, kızlar. Hazır mı bu? Dur. Pirinçle birlikte de daha olacak ya. Hmm. Çok güzel olacak. Siz görüyor musunuz? Görmüyorsunuz değil mi? Ama Hı. Şöyle çevireyim. Suyu da ısıttım ama ileri oldu. Birazdan bir daha açarım. Çok gürültü oluyor diye. Tekrardan açmadım. Ama sıcaktır o ya. O kadar çabuk soğumaz kettle'da. Bir parça tereyağı da koyayım. Şunları pişireyim hemencecik. Hemencecik. Sonra gidelim bahçemize. Soğuk ama ne yapacağım? Bahçede aynı tadı vermiyor. Fakat orada oturup dinlenmek bana çok iyi geliyor. Yani tabii ki yaz gibi değil. Ama ama kısayım şunun altını. Konuşurken yakacağım <laughs> yemeği. Ama yine de çok güzel. Yine de çok güzel, çok soğuk arkadaşlar. Gerçekten soğuk. İnşallah dengelenir bir şekilde. Niye öyle soğuk bilmiyorum. Biz bir de soğukta çalışıyoruz ya. Belki ondan bana böyle bir tık daha soğuk geliyor. Ama herkes montla, yağmurlu, yağışlı ve soğuk. Tek ben değilim. Kahve içiyorum. Tereyağını unuttum. Pilavı kapadım. Kıstım altını. Şimdi salata yapacağım. Şunu yapıyorum. Kapağını kapatıyorum. Sadece tuzunu eklemiyorum. Onu yiyecekleri zaman şunu çevireyim. Domatesler bahçeden. Soğan da maşallah babamın köyden soğanı. Macır salatası yapacağım şimdi. Buradaki soğanları doğrarsınız, soyarsınız, hiçbir şey olmaz. Bunu <laughs> sadece kabuğunu soydum. Gözlerim nasıl yanıyor. Soğanın tadı bile başka ya. Bulgaristan'da yetiştiği için değil. Kendi yetiştirdiği için. Yani nerede yetişirse yetişsin. Vallahi çok Biz gerçekten ne yediğimizi bilmiyoruz arkadaşlar şu marketlerde. Zorla yetişen ürünler. Bilmiyorum. Bu kadar insan zaten farkına varmıyor da. Böyle işte doğal bir şeyin tadını alınca o zaman farkına varıyorsun. Biz ne yiyoruz diyoruz. Bunlar da pembe domates. Bu da neydi bu? Manda kalbi. Şu çok güzel. Şunun tadı bambaşka. Bunlar da güzel. Ama eti de kıstım, yavaş yavaş pişsin. Ona zaman lazım. Ben her şeyi hazırlayayım. Gönül rahatlığıyla öyle gideyim. Bahçeye diyorum. <laughs> İyi diyorum değil mi? İyi diyorum kendi kendime. Böyle rahatça bugün ablam da gelebilir belki. Belki. Oh, domates domates. Tabii köyde böyle tahtada kesmiyor insanlar. Alıyorsun eline böyle böyle. Annem öyle yapar. Şöyle şöyle. Ama ben çok kesiyorum kendimi. Hep aceleciliğimden. Heh, oldu. Dur, elle daha kolay geldi. Elle yapayım. Eti de unutmayayım. O arada. Hadi ben yapınca gösteririm size. Durun sadece şunu göstereyim. Manda kalbi. Şu domatesin lezzeti. Bir baktım bir poşet daha var. Tohum. Bunlardan almadım ama. Bir poşet daha var. Seneye inşallah belki hava şartları daha uygun olur. Bir sürü yetiştiririz. Bir sürü yetiştirirsek bundan ne güzel domates suyu falan olur. <laughs> Başladı benim ağzımın suyu akmaya. Çok etli etli. Çok güzel. Şunu kısayım. Yakacağım. Dur şu doğradıklarımı da koyayım buraya. Kaç tane kaldı? İki tane. Ben hazırım kızlar. Bu da macır salatası. <laughs> Domates, soğan. Bu şimdi gidiyor dolaba. Böyle hazırladım. Et çok az çünkü eti sadece oğlum ve eşim yiyecek. Uf, böyle küçük küçük doğradım onları. Soğan, biber koyamadım. Normalde eşim öyle sever ama oğlum yemeyecek koyarsam diye. Şu pilava da bir bakalım. Şeyler nerede ya? Ha, bulaşıkları da topladım. Ay, bakar mısınız? Tane tane oldu mu şimdi? Nasıl mükemmel bir ev hanımı. <laughs> Nasıl mükemmel ev kadınıyım. Ev hanımı. Ev hanımı da denir.
Ben daha yemedim ama biraz daha geç yiyeceğim geldikten sonra, çünkü çok acıkıyorum geceleri, dayanamıyorum, bozuyorum. Diyet falan yapamıyorum ben, anlayacağınız. O yüzden geldikten sonra saat yediye doğru. dokuza yatarsam iki saat, uf, yedide geç. Neyse bakarız. <laughs> Çıkmadan yerim belki salata ve pilav. Yani benim menüm bu. Et sevmem biliyorsunuz. Öyle bulaşıkları da derledik, toparladık, tertemiz yaptım. Her yerine gönül rahatlığıyla oturacağız. Bu gidiyor dolaba. Başka ne vardı? Aa, ekmek pişirmem. <laughs> Ekmek pişirmem gerekiyor. Ekmek yok. Böyle bittikçe pişiriyoruz. O alıyorum ya ben hazır ekmekleri. Airfryer'de altı dakikada tamamdır. Onları da bir pişireyim. Sonra benim zamanım geliyor. Benim ve Pufi'nin. Az kaldı. Şu, şunun şurasında yirmi sekiz dakika. Ve artık bot giyme zamanı. <laughs> Ay, pabuçları attık. Her yer çamur. Değil mi? Şu an yağmıyor ama biz bir girelim. Her ihtimale karşı. Dur bakalım. Kızım da heyecanlı heyecanlı zıplıyor. <laughs> Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bizim zamanımız geldi sonunda. Ay, güneşimiz de çıkmış. Ama aldatan güneş aldatıyor bizi. Gel kuzum. Gel aşkım. Gel güzel kuzum. Gel. Gel kız buraya. Pufi. Gel. Aferin benim kızım. Bir Türkçe konuşuyor. Bazen Türkçe anlıyor, bazen Almanca. Kız otur. Otur burada. Hangisini anlarsa o. <laughs> Bir de Bulgarca öğreteceğim onu ben. Gel. Hadi bakalım. Nerede çakal? Çakal nerede? Aşkım ya. Aşkım benim. Dur. Dur şimdi. Ablalar, abiler geçerse sokaktan. Kız bekle. Ay, kamerayla da zor oluyor. Şimdi size Pufi'yi göstereyim. Şunun yürüyüşüne bakar mısınız şimdi? Şu mutluluğa, şu özgüvene. Pufi! Aşkım bana bak. Yok gidiyor. <laughs> Kaptırdı kendini gidiyor. Ay ne çok park yeri varmış bizim burada. Ay şurada da bir tane aynı onun gibi var. Hayır. Pufi nine. Nine. Yürü. Çok kavga ediyorlar. Hadi. Hadi hadi.
Leylüş'ümün evindeki tadilat yetmiyormuş gibi. Ah, yetmiyormuş gibi bir de karavanı getirmişler. Karavanın tadilat, tamiratı var. Fişe takaymışım. Nereden? Buraya bak ha. <laughs> Dağınık. Fişeği nerede? Tak fişe diyor. Fiş nerede? Ha şurada. Şurada var. Durun bakayım. Gelmiyor ki. Ay. Yetmedi. Kız çektir daha. Leyloş. Ay saksıya. Şu zeytin ağacına takılmış. Dur bakayım. Ama tamamdır. Of of Leylüş'üm ne zaman toplanacak acaba? Ya bunlar da burada bekliyor. Şimdi otur bekle dedi bana. Ay bana bekle demeyin. Hiç nasıl bekleyemiyorum ya. Neyse tur atalım. Gelin bahçeye bakalım ne var ne yok. Bu ne acaba? Paletten ne yapmışlar? Kuzum. Gel dolanalım. Bir gideydim bahçeye. Ay bizim elma çok kötü oldu arkadaşlar. Ben bugün bahçede oturma hayali kuruyorum ama hiç öyle bir şey olmayacak. Şimdi gidince o kapının önündeki tüm elmaları toplamam gerekiyor. Ablamın da öyle. Çok kötü görüntü. Bakacağım. Böyle daha bir tık iyi olanı var. Aa, şey, sırt çantamı almadım bugün. Hadi kemik falan taşımayacağım diye. Elma getirsem eve koysam. Yani gitmeme daha bir buçuk hafta var. Pufi nine. Bak şimdi Dimoş'u gördü. Nine kızım nine. <gasps> Dimoş'u göstereyim mi size? Dimoş'u özleyenler. Oğlum merhaba Pufi nine. Merhaba. Senin yerin orası mı? Sen orada mı uyuyorsun? Yok yok sen ona bakma. Bakma perişan. Pufi buraya gel. Nerede Dimoş? Nerede kızım? Yok sen oraya çıkamazsın. Merhaba. Kaçmayacaksın değil mi? Bak annen yok ya ben baktım sana unuttum beni. Seni yabani seni. Böyle şimdi ben sıkarım. Ben onları sıkıp sıkıp seviyorum. Tamam bir şey yapmadım. Ay nazlı pisi. Nazlı pisi. Öyle bekleyin bakalım ben Leylüş'ümü. Bekle dedi ya. Ha bir komşunun köpeği eksikti o da geldi. <laughs> Tımarhaneye hoş geldiniz.
Ay bugün kendimi yormayacağım dedim ama hiç dinlenemedim. Yemekleri <laughs> pişirdikten sonra oturacağım biraz daha dedim ya. yirmi sekiz dakikamız var falan. Yemeklerin kokusuna eşim kalktı geldi. Yok kalkmışken bir süpüreyim dedim. Yerleri hadi mop yapmak biraz zorluyor. Ayaklarımla. <laughs> Islak mendilleri bir kere göstermiştim ya size. Islak mendilleri. Aldım ayağımın altına bir güzel sildik. Sadece koridor kısmını ve mutfağı. O kadar yeter. Günümüz orada geçiyor zaten. Ömrümüz orada geçecek büyük ihtimal. Öyle oluyor. Nedense hele de bir kadının ömrü mutfakta geçiyor. Köydeki ev, yani bilenler bilir. Eski videoları ya da izlerseniz görürsünüz. İki katlı ev ya. Ben annemle babamı hiç o evi komple kullanırken görmedim. Hep o mutfaktaydılar. Gerçekten köyde de şimdi böyle ısınma, kışın sorun ya. Çakal. Böyle doğalgaz falan olmadığı için <laughs> sobayla falan böyle bir odada geçiyor zaten kışın. Bir bizim odamızda vardı, bir de onların odasında. Ama çoğu zaman mutfakta. Benim de işim öyle. Ama mutlu muyum? Mutluyum. <laughs> Vallahi ben mutfaktan çıkmam. Hiç. Böyle severim yani. Hem mutfakta oturmayı severim. Hem de yani oturduğun yerden bir iş yapıyorsun. Bir şey yapıyorsun. Hem dinleniyorsun hem çalışıyorsun anlayacağınız. Dinlendiğim yok da. İnşallah gidersek dinleneceğiz. Hala bekliyorum, yirmi dakika oldu. Sabrımın böyle sınırlarını zorluyorum şu anda. Birazdan alıp şunları gideceğim kendi kendime bahçeye. <laughs> Ama çok gelmek istiyor ablam. İki gündür gelemedi benimle. Bakalım. Biraz daha dinlen diyorum Zeynep. Şurada otur. Ama burada oturmakla orada oturmak aynı değil. Ya. Bir beş dakika daha bekleyeyim bakalım. <laughs> Ne olacak? Bahçeye gelebildik. Ne? Bir şey diyor ama hiç duymadım. Hiç duymadım. Hadi bakalım. Kahve içeceğiz şimdi ablamla. Bir güzel yorgunluğu atalım. Saat altıyı geçti. Vallahi bayağı oyalandı o adam. Karavana bakan adam. Bayağı bayağı. Ay. Ben de o arada yorgunluk attım. Oturdum Leylüş'te. Yorumlarınıza cevap verdim. Çok teşekkür ederim güzel yorumlarınız için her birinize. Ay böyle oturdum ama bir yarım saatten fazla oturdum ya, kalkamıyorum. <laughs> Ay yorulmuyoruz yorulmuyoruz ama yani <laughs> yaşında etkisi diyelim. Neyse şimdi kendimize geliriz, oturmaya devam. Tabii ki önce kahveyi yapayım. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşünceye dek hoşça kalın.